Arkadaşlar bugün birinci sınıflar için böyle işlemler yapacağım. Arkadaşlar. Mesela birazını yazdım. Bir çiftlikte 18 koyun 2 katı kadar da koyun iki katı kadar da inek bu. Evet, toplam kaç hayvan bulunmaktadır? Arkadaşlar, bir çiftlikte 18 koyun. Durun, biraz siz bulun şimdi bunu. Şöyle. Siz bulmaya çalışın biraz. Şimdi arkadaşlar, ben buldum bile. Bir çiftlikte 18 koyun, iki katı kadar da inek bulunmaktadır. Buna göre bu çiftlikte toplam kaç hayvan bulunur? Çözüm. Şimdi bir çiftlikte, şimdi ilk başta şurayı görüyorum. Bu çiftlikte toplam kaç hayvan bulunur? Burayı şey yapalım. Şimdi 18 koyun, iki katı kadar da inek bulunmaktaymış. 18'i 18'i 18 topladık mı yine sonuç edecek zaten. Arkadaşlar bu kalem biraz kötü. Ama idare edeceğiz artık. Bu hiç yazmıyor. 18 ile 18'i de toplarsak aynı sonuç. 36. Şimdi 36 ile de 10, öyle 36 yazıp bırakmıyoruz. Çünkü bu yanlış. Her zaman bak benim kuzenlerim de yapıyor bazen, küçük kuzenim bu yanlışı.
Çok da ayıp bir yanlıştır yani. Güler insanlar. Yüzüne tükürürler yani, ben öyle diyeyim. Biraz kaba oldu ama öyle de ya öyle yaparlar yani. Benim çünkü öğretmenim öyle yapıyor. 18 18 yapıyor derken yapmıyor. Mecaz anlamda yani. Ama biraz acıtıyor canımı. 36, evet. 36. 36 ile de bir daha 18'i toplayacağız arkadaşlar. Topladık bakayım. 6 ile 8'i toplarsak kaç eder? Bunu birinci sınıflar bilmelidir yani. 14. Elde var 1, 5. 54 eder arkadaşlar. Sonuç 54. Size zaten bunu göstermek istiyordum. İşte diyeceğim şey buydu. Böyle yanlış bunu yap buldum. Bırakmayacaksın. Soruyu dikkatli okuyacaksın. Buna göre bu çiftlikte toplam kaç hayvan diyor. Bu ineklerin sayısını buluyor. Ama burada buna göre toplam bu çiftlikte toplam kaç hayvan bulunur diyor. İşte ben de burayı anlatacaktım zaten size arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.